Grup ikiye ayrılıyor. Birileri görenler göremeyenler.
Yandan gelenler
Sedat! Sedat direksiyon topla.
Düz tut, düz.
Sağ sağ.
Ya sen nereye istiyorsan oraya yap, boş ver.
Sağ sağ sağ. Sağ yap biraz.
Sadece sol dönüyor. Arka kilidini açık mı? Parayla mı açıyorsun onu? La açsana arka kilidini ya. Neyse ödemesini yapalım ya. Ersin. Arka kilidin ödemesini yapalım ya. Arka kilidi parayla açıyor.
Arka kilidin ödemesine.
Kardeş. Bu arka kilidin ödemesi.
Evet, tamam.
Parayla açılmıyor arka kilidi ya.
Muzaffer bugün çok bonkör. Kilidi açtırıyor parayla.
Vallahi billahi ya.
Tamam mı abi ödeme?
Niva Gebze'nin başkanı da burada, Murat Bey.
Abi çok eğleniyoruz şu an.
Tamam. Bu milleti niye buraya soktu?
Parasını verdik, kilit, parasını verdik, kilit de açtırdık şu an.
Evet. Sedat parayla kilit açıyormuş.
Abi bizde her şey para değil. Ticaret adamıyız. Oğlum ben bu yola yan çıktım. Ne yapacağım burada?
Kanka şimdi
Bir bak bir lira verdin. Bir dahaki kaldığında yüz lira alacağız seyret.
Şimdi Sedat dur. Şimdi karşıya atacağız seni.
Çek çek biraz daha çek.
Çek çek. Gazı aldı, yukarı çıkacak ha. Yukarı çıkacak. Sen şimdi işine bak.
Abi ben ne yapacaktım biliyor musun? Kendi arabayı şuradan bağlayacaktım, bir vuracaktım.
Ya adamı ifşa etmesene sen. Adamı niye ifşa ediyorsun?
Ben, ben gizli gizliyim o. Bak bak Er, bu İzmit Emlak arkadaşlar.
Sen öyle devam et.
Ersin. İzmit Emlak. Canlı yayındasın oğlum.
Bu da bu da eski marangoz. Yeni <laughs> eski şeyci, yeni marangoz.
Ya da aldı gazını, devam ediyor.
Bu da bizim Sefa'nın ikizi Sefa.
Hakikaten ha, Sefa'ya ne kadar benziyor ha.
Sefa abiye selamlar. Tanış tanıştık abi onunla zaten.
Sen ne kadar benziyorsun ya? Öyle mi?
Kuzeni kuzeni.
Sen çok benziyorsun Sefa'ya ya. Bir bağlantın yok değil mi?
Küçük Sefa. Küçük Sefa.
Aynen benziyor ha.
Sefa'nın ikisini geçtik. Sefa yok ama temsil olarak
Canlıyı kapattım ya.